Herkese merhabalar arkadaşlar. Nazarca Örgü Modelleri YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere bu görmüş olduğunuz tığ işi örgü modelinin yapılışını anlatacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok hoş, çok güzel bir model. Ben çok severek gördüm. İnşallah sizler de sever ve örersiniz. Yapılışı çok basit, çok hızlı ilerleyen bir model. Yeni başlayanların da yapabileceği bir model arkadaşlar. Bu modeli birçok örgü alanında yapıp değerlendirebilirsiniz. İsterseniz etol şal, isterseniz yazlık bir battaniye, bluz olarak yapabilirsiniz, yelek olarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Hemen hep birlikte örgümüzün yapılışına başlayalım. Başlamadan önce destek için Nazarca Örgü Modelleri YouTube kanalına ücretsiz abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Hep birlikte şimdi örgümüzün yapılışına başlayalım. Modelimi kenara aldım arkadaşlar. İpimi alıyorum. Çok sıkı olmayacak şekilde zincirlerimi çekiyorum. Birinci sıramız trabzanlardan oluşuyor. O yüzden çok sıkı yapmayın zincirlerinizi arkadaşlar. Çok büyük yapmayacağım, modelimi anlatacak kadar zincirimi çekiyorum. Şu kadar benim için yeterli. Başını aldım, geriye dönüyorum. 1, 2, 3. Dördüncü zincirin içine giriyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bir sonraki zincir arasına bir ikili trabzan. Bir sonraki zincir arasına bir tane ikili trabzan. Bir sonraki zincir arasına bir ikili trabzan. Bu şekilde sıra sonuna kadar her zincirin içine bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Sıra sonuna kadar trabzanlarımı yapıp geliyorum. Sıra sonuna kadar trabzanlarımı yaptım. 3 tane zincir çekiyorum ve döndüm. Hemen ikinci trabzan üzerine bir ikili trabzan. Üçüncü trabzan üzerine bir tane trabzan yapıyorum. Burada bir zincir çekiyorum. İki kez doladım. Sayıyorum buradan kenar olduğu için 1, 2, 3. Üçüncü, dördüncüye batalım. Dördüncü trabzanımın üzerine 1, 2. İki kez çıkardım. Son iki ilmeği bıraktım. Tekrar iki kez doluyorum. Aynı yere 1, 2. İki kez doladım. Son ilmeği bıraktım. Tekrar iki kez doladım. Önce iki, sonra iki tane çıkardım. Toplamda burada 1, 2, 3, 4 tane ilmeğim var. Hepsini tek seferde çıkarıyorum.
Şöyle 3 tane zincir çekiyorum. 3 kez doladım. Aynı yere tekrar 2, 2, son 2'yi bıraktım. 2 kez doladım. Tekrar 2, 2, son 1'i bıraktım. 2 kez doladım. 2, 2. Bakın 4 ilmeğim var. Tek seferde çıkarıyorum. 3 tane zincir çekiyorum. Yine 2 kez doladım. Devam ediyorum arkadaşlar. Aynı şekilde devam ediyoruz. Kalan ilmeklerin hepsini tek seferde topluyorum. Bir zincirleri sıkılaştırdım. Bir tane örümcek yapıyorum. Sayıyorum buradan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. trabzanımın tepesine sık iğne yapıyorum. Üzerine bir zincir çektim. Bir tane daha örümcek yapıyorum. Kapattım. 2 kez doladım. Tekrar sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. trabzanımın üzerine şöyle iki kez çıkardım, trabzan yaptım. Son iki tane ilmeği bıraktım. 2 kez doluyorum. 2 çıkarıyorum. Sonuncuyu bırakıyorum arkadaşlar. Tekrar iki kez doladım. 1, 2, son ilmekleri tek seferde çıkarıyorum. 1, 2, 3 zincir. 2 kez doladım. 1, 2. 2 kez doladım. 1, 2. Kalan ilmekleri tek seferde topluyorum. 3 zincir çektim. 2 kez dolayıp yine aynı şekilde devam ediyorum arkadaşlar. Burada bir zincir çekiyorum. Bir kez doladım, sayıyorum. 1, 2, 3, 4. Dördüncü trabzanımın üzerine şöyle bir ikili trabzan. Kalanları kenar trabzanı olarak yapıyorum arkadaşlar. 4 tane yapsam yeterli. Evet. Birinci sıramızı yaptık. 3 tane zincir çekiyorum ve döndüm. Bir sonraki trabzan üzerine bir trabzan. Sıradaki trabzan üzerine bir trabzan. Sıradaki trabzan üzerine bir tane ikili trabzan. Burada 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Bakın burada 3 trabzanım var. Pardon, 3 tane zincirim var. 3 zincir olan yere 3 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3. 2 tane zincir çekiyorum. Bir sonraki araya tekrar 3 sık iğne. 2, 3. Bir zincir çektim. Burada bir örümcek yaptım. Kapattım. Üzerine bir zincir ve üzerine bir tane daha örümcek yapıyorum. 2 tane örümcek yaptım. Şöyle. Bakın burada yine 3 tane zincir var trabzanlarımın arasında. 3 zincir olan yere 3 tane sık iğne yapıyorum. 2, 3. 2 tane zincir çekiyorum. Bir sonraki araya tekrar 1, 2, 3. 1, 2, 3 tane zincir. Kenar trabzanlarımı yapıyorum şimdi. 3 zincir ve döndüm. Bir zincir çekiyorum. İki kez doladım. Bakın hemen buraya bakın. 2 zincir olan yere 1, 2. 2 kez doladım. Tekrar 1, 2. 2 kez doladım. 1, 2. Kalan ilmekleri tek seferde çıkarıyorum. 3 tane zincir çektim. 2 kez doladım. Şöyle. 1, 2, 3. 2 kez doladım. Yine 2 zincir olan yere aynı yere 3 tane trabzan yapıyorum. Son ilmekleri almıyorum arkadaşlar. Son 3-4 tane ilmeği şöyle hepsini bir alıyorum. Burada bir tane örümcek yapıyorum. Bakın birinci sıranın aynısını yapıyoruz. Burada 2 tane örümceğim var. 2 örümceğin tam ortasına sık iğne. Üzerine bir örümcek daha yapıyorum. İki kez doladım. Bakın burada 2 tane zincirim var. Sık iğnelerimin arasında. Şu iki zincir olan yere yine desenimi yapıyorum. Son 4 ilmeği tek seferde kapatıyorum. 3 zincir çektim. 2 kez doladım. 1, 2, 3 zincir.
Burada bir tane zincir çekiyorum ve kenar trabzanlarımı yapıyorum. Evet, buraya kadar geldiyseniz modelin mantığını çözmüşsünüzdür arkadaşlar. Son bir sıra daha göstereceğim. Gerisini sizlere bırakacağım arkadaşlar. Yapılışı çok basit bir model. 1, 2, 3 zincir ve döndüm. Yine kenar trabzanlarımı yapıyorum. 1, 2, 3 tane zincir. Bakın burada 3 zincirim var. 3 zincir olan yere 3 tane sık iğne yapıyorum. 2, 3. 2 tane zincir çekiyorum. Bir sonraki araya tekrar 1, 2, 3. Bir zincir çektim. Bir örümcek yaptım. Kapattım. Üzerine bir zincir. Üzerine bir tane daha örümcek yapıyorum. Bakın burada 3 zincirim var. 3 tane sık iğne yapıyorum. 2, 3. 2 tane zincir çekiyorum. Bir sonraki zincir arasına tekrar 3 tane sık iğne. Ve buraya 3 zincir, kenar trabzanlarımı yapıyorum. Evet, bakın arkadaşlar, bu şekilde çok basit bir model. Hemen göstereyim arkadaşlar. Modeli beğendiyseniz, videomu beğendiyseniz Nazarca Örgü Modelleri YouTube kanalına ücretsiz abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.